Bugün biraz sokakları yürüyordum derken şunu gördüm. Ve aklıma geldi ki niye Mısır'da bir BİM videosu çekmeyeyim. Bugün benim işim yok, dinlenme günüm aslında. Bir BİM videosu çekelim ya gelmişken. Gelenler de görsün en azından. Evet, BİM'e geldim bakalım. Şimdi birazdan gireceğiz. BİM'e birkaç defa girmiştim ama çok detaylı incelememiştim. En azından bu video vesilesiyle biraz detaylı inceleriz inşallah. Evet, BİM'in sistemleri aynı. Türkiye'deki sistem gibi. Vallahi güzel ha. Oo, o, o koku geliyor bana. <laughs> BİM'in o kokusu. Evet, bakalım Türkiye'den malzemeler var mı? Yani bis krem var. Mesela bu bis krem böyle altmış cüneymiş. Yani kırk T L civarında bir şey. Şöyle biraz sistemi önce bakalım sisteme. Ama malzemeler çoğu hepsi Mısır'dan gözüküyor. Bir gördüğünüz bir bis krem var. Onun dışındaki hepsi şeyden. Mısır malları ya. Çok bir şey yok abi. Hepsi Mısır. Türkiye'de mal yok ya. Tamamen o sistemi burada kullanmışlar. Ya baktım. Sahar ee, altı yüz elli mililitre kendisi neymiş abi? kırk cüney, yani otuz iki otuz üç ee, T L tarzı bir şey. Bence uygun. Bence uygun abi. Makarnalara bakıyorum hepsi şey hmm, ama bu Star şey olabilir. Nasıl Türkiye'den gelmiş olabilir ama şu an baktım hepsi şeyden. Mesela bunda Made in Türkiye yazıyor mu? Yani göremiyorum. Yani abi malzemelerin çoğunluğu yüzde doksan beş doksan altısı şeyden. Mısır'dan. Türkiye'den gelen mallar yok yani. Ki Türkiye'den gelirse zaten bence çok pahalı olur. Genelde mallar böyle. Yani tamamen Mısır sistemi yani. Bunlar hepsi Mısır sisteminden olan malzemeler. Hepsini biliyorum. Hepsini çok iyi bilirim. Hepsi Mısır'dan. Tüm mallar Mısır'dan. Mesela bu zeytin çeşidi yine Mısır zeytinidir. Türkiye zeytini değildir. Sular hepsi şeyden, e, Mısır'dan. Yani mesela bu hayat demiş ya, bu bizdeki hayat değil. Bu Siva'dan gelmiş. Mısır'ın bir ilçesinden. Bir ilinden daha doğrusu. Meyve suları, pirinç. Hepsi şeyden abi.
Bak ne demiş? Demiş tahfidat, yani inme var demiş. yirmi dokuzdan yirmi altıya gelmiş, inmiş yani. Yani mesela bu pirinç diyelim ki şeymiş, e, yirmi altı cüneye gelmiş. Bu şu an on beş T L civarında bir şey. Türkiye oranla tabii ucuz burada. Şeye bakıyoruz. E, salam, peynir, yoğurt. Hepsi tamamen yüzde yüz Mısır malı. Ama sistem olarak bildiğimiz klasik BİM. Bence güzel. Ama Mısır'da zaten bu tarz marketler var yani. Olmayan bir şey değil yani ama ticaret olarak adam iyi düşünmüş. Sistemini burada kurmuş. Haritada gösteririm. Bir sürü şubesi var burada. Malzemeler hepsi Mısır'da. Mesela bu Bil Türkiye'den olabilir. Bilmatik. Onun dışındakiler hepsi şeyden. Mesela hepsi şeyden ya. Hepsi Mısır'dan abi. Hiçbir fark yok. Yani fark var daha doğrusu, yani fark yok derken yani hepsi Mısır'dan, yani Mısır mallarıyla hiçbir farkı yok. Tamamen yüzde yüz, yüzde doksan dokuz oranında şeyden, Mısır'dan. Evet, BİM'in de az çok sistemini böyle göstermek istedim sizlere. Evet, malları kontrol ettim az çok. Şu an bitti BİM. Ee, malların çoğunluğu Mısır'dan. Böyle bir iki tane Türkiye malı gördüm. Onun dışındaki hepsi Mısır'dan. Tabii Türkiye oranla burası şu an bayağı ucuz. Yani bayağı ucuz diyebiliriz. Şurada da işte bardak bardak çeşitleri. Evet, ayrılıyorum BİM'den. BİM az çok böyle yani. Şurada da BİM'i görüyorsunuz. Girişte zaten bunu göstermiştim. Sistem şekil olarak tamamen Türkiye'deki sistem ama içerideki malzemelerin yüzde doksan dokuz oranında e, Mısır'dan olduğunu söyleyebiliriz. Zaten fiyatlar da Türkiye oranla çok ucuz yani. Mısır günlüklerimize devam edeceğiz. Şu gördüğünüz şeyler de şimdiden Ramazan süsleri. Ramazan Mısır'a çoktan gelmiş. Yani bir beş gün sonra Ramazan olacak. Şimdiden gelmiş. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle Mısır videolarımıza devam edeceğiz. İnşallah benim burada olduğum müddetçe hepsine devam edeceğiz.